Kur'an-ı Kerim'in 3. cüzünü ele alacağız bugün ama bunu sadece bir metin okuması olarak düşünmeyin, daha çok içi günümüze ışık tutan bilgeliklerle dolu bir hazine sandığını açmak gibi. Hadi o zaman gelin bu sandığı birlikte aralayalım ve içindeki o paha biçilmez cevherleri bir bir keşfedelim. Yolculuğumuza işte tam da bu soruyla başlamak istiyorum. Çünkü bu sıradan bir okuma olmayacak, bir anlam arayışı, bir keşif yolculuğu olacak. Bakalım bu kadim satırlar bize bugün ne fısıldayacak? Evet, sandıktan çıkaracağımız ilk ve belki de en görkemli cevherle başlıyoruz. Ayet-el Kürsi'yi, yani Kürsi ayeti. O bu cüzün adeta tacı, tacının da en parlak mücevheri diyebiliriz. Peki bu ayeti bu kadar özel, bu kadar büyük yapan ne? Şöyle ki, içinde Allah'ın o kadar çok ismi ve sıfatı bir arada bulunuyor ki, her biri onun sonsuz kudretini, ilmini, merhametini gözler önüne seriyor. Bu ayet üzerinde ne kadar düşünürseniz, size o kadar farklı kapılar aralıyor aslında. Şimdi, hazine sandığımızdan bambaşka türde bir cevher çıkarıyoruz. Bize iman ve hayatın anlamı üzerine şöyle bir durup düşündüren o meşhur kıssalar, yani o derinlikli hikayeler. Bakın, sıralama çok ilginç değil mi? Tam da Allah'ın o sonsuz yüceliğini anlatan Ayetel Kürsi'den sonra pat diye karşımıza üç tane büyük kıssa çıkıyor. Hz. İbrahim'in Nemrut'ta olan mücadelesi, o yıkık kasabaya uğrayan adamın hikayesi ve Hz. İbrahim'in dört kuşla imtihanı. Bu sıralama kesinlikle bir tesadüf değil. Sanki metin bize diyor ki, işte Allah'ın kudreti budur, şimdi bu hikayeler üzerinden bir tefekkür et bakalım. Tamam, manevi derinliklerden şimdi hayatın tam da içine, pratiğine iniyoruz. Çünkü bu cüz bizim günlük finansal ve sosyal ilişkilerimiz içinde inanılmaz derecede pratik, uygulanabilir cevherler barındırıyor. Burada servete dair iki zıt yol, iki farklı dünya görüşü sunuluyor önümüze. Biri, şeytanın sürekli kulağımıza fısıldadığı korku ve kıtlık bilinci, sakın verme, fakir düşersin. Diğeri ise Allah'ın vaat ettiği iman ve cömertlik bereketi. Ver ki ben sana kat kat fazlasını ve bağışlanma vereyim. Bu, sadece parayı nasıl harcayacağımızla değil, hayata nasıl baktığımızla ilgili kökten bir seçim aslında. İşte meselenin özü tam da burada. Metin, sadaka ve karz-ı hasen, yani güzel borç verme yoluyla şefkatli, yardımlaşmaya dayalı bir ekonomi kurmamızı istiyor. Diğer yanda ise faiz gibi sömürüye dayalı sistemleri Allah'a ve elçisine savaş açmak kadar ciddi bir eylem olarak tanımlıyor. Aradaki fark gerçekten muazzam. Bu ayet sosyal adalete dair ne kadar temel bir ilkeyi hatırlatıyor, değil mi? Yani diyor ki, karşındakiler kim olursa olsun, hangi gruba dahil olursa olsun, sakın toptancı genellemeler yapma. Her insanı kendi eylemleriyle, kendi karakteriyle değerlendir. Ne kadar evrensel bir mesaj. Toplumsal derslerden şimdi de toplumun çekirdeğine, ailenin temeline iniyoruz. Yani niyete, imana ve bir sonraki nesle bırakacağımız mirasa uzanan derslere geçiyoruz. Bakalım bu konu nasıl işlenmiş?
Burada karşımızda Hazreti Meryem'in annesinin o muhteşem hikayesi çıkıyor. O, daha doğmamış çocuğu için o kadar saf, o kadar samimi bir niyetle dua ediyor ki, çocuğunu Allah'a adıyor. Bu örnek, küçücük bir samimi niyetin bir neslin geleceğini nasıl şekillendirebileceğinin en dokunaklı, en güçlü kanıtlarından biri. Ve kaynak, bu soruyu şimdi tam da bize, size soruyor. Gelecek nesiller için hedefleriniz neler? Hiç Allah'a hizmetkar olacak, insanlığa faydalı olacak çocuklar yetiştirmeyi kalpten dilediniz mi? Bu kendi niyetlerimizi gözden geçirmemiz için gerçekten çok güçlü bir davet. Bakın metin burada ne kadar önemli bir noktaya parmak basıyor. Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed. Peygamberler farklı zamanlarda, farklı toplumlara gelmiş olabilirler ama mesajın özü, çekirdeği hep aynıydı. Şirk koşmadan, aracılar koymadan, yalnızca tek olan Allah'a kulluk etmek. İşte bu, tevhidin yani birliğin evrensel çağrısıdır. Geldik belki de bu cüzün en derin, en özgün cevherlerinden birine, Rabbani olmak kavramına. Peki, ilahi ilim sahibi, bilge bir insan olmak, bir Rabbani olmak aslında ne anlama geliyor? Rabbani olmak sadece çok şey bilmek demek değil, bildiğini bilgelikle öğretmektir. Yani insanlara en karmaşık, en derin konulara dalmadan önce en temel meseleleri sabırla adım adım öğreten alimin niteliğidir bu. Bilgiyi aktarmanın adeta bir sanatı. Ayet de tam olarak bunu söylüyor zaten. Rabbani olmak sadece öğrenmekle olmaz. Aynı zamanda öğrettiklerinle ve okuduklarınla, yani o bilgiyi hayatına ve başkalarının hayatına aktarmanla mümkün olur. Kısacası bilginin yaşanması ve paylaşılmasıdır Rabbani olmak. Evet, hazine sandığımızı kapatmadan önce şöyle bir durup düşünelim. Bu kısacık yolculukta bile ne kadar farklı ve ne kadar değerli cevherler keşfettik birlikte. Şöyle bir geri dönüp bakalım isterseniz. Allah'ın sıfatlarını anlatan teolojik hakikatlerle başladık, oradan ibretlik kıssalara geçtik, sonra sadaka ve faiz gibi ekonomik ilkelere, genelleme yapmamayı öğütleyen sosyal etiğe ve son olarak da Rabbani olmanın ne demek olduğunu anlatan o derin pedagojik hikmete ulaştık. Düşünsenize, tek bir cüzde ne kadar inanılmaz bir zenginlik var. Ve bu son soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Biz bugün sadece birkaç cevheri size göstermeye çalıştık. Ama emin olun, Kur'an'ın o engin derinliklerinde sizi bekleyen daha nice hazineler var. Umarım kendi keşif yolculuğunuza devam edersiniz.